Şöyle koyalım. Şuradan şöyle. Arkadaşlar bir sonraki videolarda belki, yani belki diyorum, söz vermiyorum. Eğer ki zamanım olursa, böyle unutmazsam geleceğim, bir tane çiftlik gibi bir şey yapmayı deneyeceğim yani. Videonun dışında birazcık böyle eğer yapabilirsem ilerleteceğim. Eğer yapamazsam yani kalacak öyle. Dur. Şunu şuraya koy. Bir dakika. Bir tane de buraya. Şimdi ben buraya oldu mu ya? Oldu oldu. Aynen. Çok da güzel oldu vallahi. Allah, aşağı düştük ya. Şöyle koy buraya da bir tane. Dur. Şöyle bir sabah yapalım. Tamamdır.
Allah güzel oldu. Ve şöyle şu ağacın tepesinden bir bakayım. Şuradan şu karı alayım da. Bak ha, az kalsın düşüyordum. Güzel olmuş aynen. Bu tüfeği neden almışım hiç bilmiyorum. Hoppa. Ana suyun üstü buz tutmuş. Mini blokta ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum arkadaşlar yani. Çok şaşırdım. Şöyle geçelim şuradan. Burada yine kitaplarımız. Üst kata çıkıyoruz. Abi ödüm patladı var ya. Tamamdır. Şimdi şuradan tahtayı alalım. Bir tane tahta kapı. Tuvaletin yerini belirleyeceğiz şimdi. Tövbe bismillah. Bu ne ya? Abi bu ne? Abi bu tahta kapı değil ki ya. Simsiyah bir kapı. Vallahi. Dur ya. Ya da tek bir tane tuvalet olsun. Öyle bir sürü tuvalet olmasına gerek yok. Oraları düzelteceğim yani. Tövbe tövbe. Ama valla çok değişik ya. Vallahi hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum yani.
Bir tane de musluk alalım. Tamamdır. Bir dakika. Ya da aynen musluk koymayacağız. Abi nereye tabloyu koyuyorum ya? Neyse. Bir tane tablo da burada dursun yani. Tövbe estağfurullah. Neyse. Dur bak aklıma ne geldi. Burada bir tane tuvalet var. Burada da bir tane tuvalet var. Allah. Şurayı böyle koy. Bir dakika, ben oraya başka ne koydum? Bunlardan başka bir şey koymadım ki. Ha, havlu koymayı unuttum. Ben ne diyorum, eksik bir şey var ama ne? Bir türlü hatırlayamadım var ya. Mesela elinizi yıkadıktan sonra bir dakika abi ya. Ha. Ay, nereye gir. Ana bunlar üst üste konuluyor mu ya? Aa, vallahi bunların böyle bir şey olduğunu hiç bilmiyordum. Yani konulabildiğini daha doğrusu. Ah. Allah. Bu sayede arkadaşımıza verdiğimiz sözü de tuttuk. Yani. Yapamayacağım diye çok üzülüyordum var ya. Neyse şuraya da bir tane şu tablodan koyalım. Dur bir dakika. Burada bir tane, burada bir tane, tam ortasında saat olsun.
Bu ne? Tablo. Neyse kalsın orada. Ben yine bir şey olmadan hemen bu elimdeki şeyleri boşaltmam lazım bir yere. Sonra tekrar başıma böyle şeyler gelecek kötü. Dur ya. Abi saat neden hep orayı gösteriyor öyle ya? Allah hiç anlamadım. Gençler neyse bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.